Herkese merhaba. Ne Nedir adlı serinin bu yeni içeriğinde materyalizmden bahsedeceğiz. Konuya girmeden önce bu serinin amacına çok kısa değinmek isterim. Din nedir ile başlayarak hepimizin bildiğimizi düşündüğümüz ama aslında tam anlamıyla kavrayamadığımız için düşünce sistemimizde ve bakış açımızda boşluktan yaratan bazı kavramları kısa ve öz bir biçimde açıklamanın önemli olduğunu düşündüm. Çünkü basit gibi görünen bu temel kavramları ancak net bir şekilde kavrayabilirsek inşa etmeye çalıştığımız algı seviyemize sağlam bir temel sağlayabilirler bence. Eğer henüz izlemediyseniz önceki videolara ve Ne Nedir adlı playlistime göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu videonun konusuna odaklanalım. Materyalizm nedir? Geniş anlamda materyalizm, gerçekten var olduğu kanıtlanabilecek tek şeyin madde olduğu inancını taşıyan felsefi bir doktrindir. Bu nedenle materyalistler için her şey maddeden ibarettir ve tüm fenomenler ruh veya bilinç hesabı olmaksızın maddi etkileşimlerin sonucudur. Metafizikte genel bir kavram olmasının yanı sıra zihin felsefesinde daha spesifik olarak zihin-beden sorununa uygulanır. Tek bir temel töz üzerinde ısrar etmesiyle materyalizmin dualizm veya çoğulculuğun aksine bir tür monizm olarak görülebileceğini söyleyebiliriz. Ve aynı zamanda doğanın var olan her şey olduğu ve doğaüstü şeylerin hiçbirinin var olmadığı inancı olan naturalizmin bir çeşidi olarak da düşünebiliriz. İlgili bir kavram olan fizikalizm gibi materyalizm de idealizmin zıttıdır. Bununla birlikte fizikalizm ya da fiziksellik, fiziksel bilimlerle birlikte sadece maddeden çok daha karmaşık fiziksel kavramları içerecek şekilde gelişti. Örneğin parçacıklar tarafından üretilen dalga parçacık ilişkileri ve maddesel olmayan kuvvetler. Materyalizm kelimesinin modern zamanlarda bir metafizik teoriler ailesine yeni gerçekliğin doğasına ilişkin teorilere atıfta bulunmak için kullanıldığına dikkat edilmelidir. Bu en iyi şekilde bir teorinin mekanik materyalizm denilen pragmatik bir teoriye yeterince benzediği hissedildiğinde materyalist olarak adlandırdığı söylenerek tanımlanabilir. Antik Hint felsefesinin Charvaka okulu M.Ö. 600 kadar erken bir tarihte bir materyalizm ve atomizm teorisi geliştirdi. Antik Yunan felsefesinde Thales, Parmenides, Anaxagoras, Demokritos ve daha sonra Epikür ve Lucretius gibi filozofların tümü kendilerinden sonraki materyalistleri şekillendirdiler ve materyalizmin klasik formasyonuna katkıda bulundular. Lucretius, materyalist edebiyatın ilk şaheseri olarak kabul edilen şeylerin doğasını M.Ö. 50 civarında yazdı. Hristiyanlığın uzun saltanatı esnasında temel gerçeklik olarak ruhun reddi kilise tarafından kınandı ve ancak 17. yüzyılda materyalizme olan ilgi bilim adamı Pierre Gassendi ve politik filozof Thomas Hobbes'un yanı sıra Denis Diderot'un da dahil olduğu diğer Fransız aydınlanmacı düşünürler tarafından yeniden canlandırıldı. Materyalist edebiyatın ikinci şaheseri Baron Paul D'Holbach'ın 1770'te Fransa'da ortaya çıkan ve anonim olarak yayınlanan Doğa Sistemi'ydi. Ancak Descartes'in dualizmi büyük ölçüde Hristiyanlıkla uyumluluğu nedeniyle daha popüler olmaya devam etti.
Bunu 1884'te Alman filozof Ludwig Büchner'ın Madde ve Kuvveti izledi. 19. ve 20. yüzyılda bilimin zaferleri, özellikle Charles Darwin'in evrim üzerindeki çalışmaları ve atom teorisi, sinir bilim ve bilgisayar teknolojisindeki ilerlemelerle birlikte bugün filozofların çoğu muhtemelen kendilerini şu ya da bu türden materyalistler olarak tanımlayacaklardır. Umarım bu içeriğin bakış açımıza bir katkısı olmuştur. Kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.